Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. İsveç Ligi'nde 15. hafta maçları devam ediyor. Pazar akşamı Halmstads evinde AIK'i ağırlayacak. Halmstads ligin son sırasında 16. sırada ve puanı 7. Gerçekten ligin dibine demir attılar ve 15.'den de şu an 7 puan gerideler. Yani gerçekten üst sıraları tırmanmaları da gitgide zorlaşıyor bu kötü performansların devam ettirdikleri sürece. AIK ise 6. sırada ve puanı 23. Onlar genelde puanlarını iç sahada almayı tercih eden bir takım. Yani 5 puan alabildiler sadece deplasman maçlarında 7 maçta ve yani yine üst sıralar oynayan takımları İsveç Ligi'nde dediğimiz gibi deplasman performansları belirliyor. AIK'in bu deplasman performansları onları biraz daha alt sıralara doğru itti aslında. Ve yine 7 maçta 5 gol atabildiler. Deplasmanlarda gerçekten kötü oynuyorlar ama bir Halmstad deplasmanından ben galibiyet çıkartabileceklerine inanıyorum onların. Çünkü Halmstad zaten çok zayıf. 7 puanları var. Belki 6'sını iç sahada aldılar ama hani AIK'le iki takımın kadrolarını karşılaştırdığımız zaman gerçekten dağlar kadar fark var diyebiliriz ve Halmstad belki hani Gais'e yenildiler 9 kişi kalıp iç sahada. Helsingborg'a yenildiler ve bu maçlar dışında bir mağlubiyetleri daha var ama ben AIK'in şu an puana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu deplasmanda kötü gidişi de durdurmak isteyeceklerdir ve ben Halmstads'ın AIK'ten puan almasının zor olduğunu düşünüyorum. Maç sonu 2 bahsini ön plana çıkartacağım. Yine alt üst bahsi olarak da ben AIK'in kötü gol performansı yüzünden bu maçı alta doğru biraz yaklaştırmak istiyorum. Çünkü hani Halmstads belki içeride iyi ama ben AIK'e gol atabilecek güçte olduklarını düşünmüyorum onların. Bu nedenle alt üst bahsi olarak da 6 önereceğim. Özetleyecek olursak ben zayıf Halmstad'ın AIK'ten puan alabileceğini düşünmüyorum evinde de olsa ve maç sonu 2 diyorum. Alt üst bahsi olarak da yine Halmstad'ın gol atamayacağını göz önüne alıp alt diyorum.
Babatorik.